2018 yılında faturasını ödeyemediği için doğalgazı kesilen abone sayısı 1.552.065 oldu. 2019 yılında faturasını ödeyemediği için doğalgazı kesilen abone sayısı 1.726.078 aboneye çıktı. 2020 yılında faturasını ödeyemediği için 1.279.990 abonenin doğalgazı kesildi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın verilerine göre de 2021 yılının ilk 5 ayında 674.784 abonenin doğalgazı kesildi.
Libya Dışişleri Bakanı Necla El Menguş'un, görevinden uzaklaştırıldı. Menguş'un, Libya Siyasi Diyalog Forumu sonuçlarına aykırı biçimde, dış politika konularında Başkanlık Konseyi ile koordinasyon sağlamadan, hareket ederek idari kuralları çiğnemesi nedeniyle uzaklaştırıldığı bildirildi. Kadın bakana, yurt dışı yasağı da kondu.
Pandemi nedeniyle bir yıl ertelenen Türkiye Barolar Birliği seçimleri, 4-5 Aralık tarihlerinde Ankara'da yapılacak. Başkan Metin Feyzioğlu'nun yeniden aday olduğu öğrenilen seçimlerde İstanbul, Ankara, İzmir ve Antalya'nın başı çektiği 50'nin üzerinde baroda ortak aday çıkaracak. Bu barolar, Ankara Baro Başkanı Erinç Sağkan ismi üzerinde uzlaştı.
Eskişehir'de çalıştığı apartmanda işten çıkarılmasına kızan kapıcı Yunus Emre Aydoğdu, kaldığı 11 katlı bloğun çatı katını ateşe verdi. Yangın çıkardığını itiraf eden şüpheli Aydoğdu, işten çıkarmalarına kızdım, yangını bilerek çıkardım dedi. 66 daireli binada yaklaşık 200 kişi yaşıyor.
Hür ve kabul edilmiş Büyük Locası'nın yeni büyük üstadı belli oldu. Güçlü rakiplerinden Selim Örsten, 299 oy fazla alan Rint Akyüz, diğer 4 rakibinin önünde ipi göğüsledi. Hür ve kabul edilmiş Masonlar Büyük Locası Genel Kurulu, pandemi nedeniyle 2 yıldır yapılamıyordu.
Eski ABD Başkanı Trump, katıldığı bir radyo programında ünlü aktör Alec Baldwin'i, film çekimi sırasında patlayan silaha gerçek mermi koymakla suçladı. Bir kişinin ölümüne neden olan olayla ilgili konuşan Trump, Baldwin için, onu yıllarca izledim, o sorunlu bir adam. Silaha, kurşunlar onun tarafından yerleştirilmiş olabilir dedi. Alec Baldwin, Trump karşıtlığı ile tanınıyor.
İYİ Parti'de Grup Başkan Vekilliği görevinden alınan Lütfü Türkkan'ın yerine yeni birinin seçilmesi için toplantı gerçekleştirilecek. İYİ Parti grubu yarın toplanarak Lütfü Türkkan'ın yerine yeni grup başkan vekili seçecek, toplantı saat 14'te başlayacak. Türkkan'ın görevine devam etmesinin uygun olmayacağını, bunun partiye yük getireceğini belirterek dün istifasını sunduğu öğrenildiği ifadesi kullanıldı.
Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları Komisyonu bünyesinde oluşturulan, Göç ve Uyum Alt Komisyonu üyeleri, Türkiye-İran sınırında tedbirleri yerinde inceledi. Komisyon Başkanı AK Parti Antalya Milletvekili Atay Uslu, İran, göçmenleri ateş ederek bizim sınıra itiyormuş açıklamasını yaptı.
AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, Batman'daki törenin ardından, 2017 yılında Batman'ın Kozluk ilçesinde, PKK tarafından düzenlenen saldırıda hayatını kaybeden Şenay Aybüke Yalçın'ın adı verilen İl Halk Kütüphanesi'nde, gençlerle bir araya geldi. Erdoğan, gençlerle birlikte Kürtçe Şemle, Batmane Batmane ve Darhe Viroke isimli şarkıları söyledi.
Irak hükümetine bağlı, güvenlik meyda ağından yapılan açıklamada, Irak Başbakanı Mustafa El-Kazımi'nin, Bağdat Yeşil Bölge'deki evinin, silahlı insansız hava aracı ile saldırıya uğradığı kaydedilerek Başbakanın yara almadan saldırıdan kurtulduğu ve sağlık durumunun iyi olduğu aktarıldı.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi İştiraki Spor İstanbul tarafından düzenlenen 43. İstanbul Maratonu'nda, CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu ile birlikte start verdi. Startının ardından Kılıçdaroğlu, Akşener ve İmamoğlu da maratona birlikte katıldı. Kılıçdaroğlu, maratona Cumhuriyet'in kuruluş tarihi olan 1923 göğüs numarasıyla katılırken, Akşener'in numarasının ise 2023 olması dikkat çekti.
CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun, bürokraside görev aldığı dönemde, Sosyal Güvenlik Kurumu'nu batırdığını iddia eden, AKP Genel Başkanı Tayyip Erdoğan'a, yanıt CHP Zonguldak Milletvekili, Ünal Demirtaş'tan geldi. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun, Kılıçdaroğlu dönemi ile Erdoğan dönemini kıyaslayan Demirtaş, Kılıçdaroğlu'nun, Sosyal Sigortalar Kurumu Genel Müdürü olduğu, 1992-1999'da yani, 7 yıllık dönemde açık 4,6 milyar lira, Erdoğan'ın, Başbakan ve Cumhurbaşkanı olduğu, 19 yılda ise, 449 milyar liraya kadar tırmandı. Yani Sosyal Güvenlik Kurumu, Sayın Erdoğan döneminde, Kılıçdaroğlu döneminden tam 94 kat daha fazla açık verdi dedi.
Bursa'da Osmangazi Belediye Başkanı, AKP'li Mustafa Dündar, 2019 mahalli idare seçimlerinde, seçim reklamı ve tanıtım gideri, 1.971.598 lirayı belediye bütçesinden ödemiş. Skandal, Sayıştay raporuyla ortaya çıktı. Sayıştay 2. Dairesi, oluşan kamu zararının faiziyle birlikte Mustafa Dündar ve 6 belediye çalışanına ödetilmesine karar verdi.
Sizlere daha çok haber sunabilmek için, kanala abone olmayı, videoyu beğenip, paylaşmayı unutmayınız.